Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şimdi sizlere İzmir Bergama'dan seslenmekteyiz. Bergama'ya bağlı Bölcek kasabasından sizlere seslenmekteyiz ve her zaman olduğu gibi sektörün en iyilerinden biri Bergama Organik Tarım Ürünlerinin konuğuyuz. Yanımızda işletme sahiplerimiz Sayın Altan Bey ve babası Hatem Bey bulunmaktalar. Merhabalar efendim, nasılsınız?
Merhaba, sağ olun. Hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim. Merhabalar efendim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Bizler deyiz. Şimdi Altan Bey, ben sektörünüz ve hizmetlerinizle ilgili bilgileri almadan önce değerli izleyicilerimize sizleri biraz daha yakından tanıtmak için sormak istiyorum. Altan Bey kimdir ve kaç yıldır bu sektörün içerisinde hizmet veriyor efendim?
Altan Bey, e, valla ismim Altan Üreten. E, doğma büyüme Bergamalıyım. Bölcek kasabasındanım. Bundan önce de çiftçilikle uğraştık. Babamla birlikte iki bin on yılında bu şirketi kurduk, bu dükkanı açtık. Ve şu anda da e, iki bin on yılından beri bu sektörün içerisinde hizmet veriyoruz.
iki bin on yılından beri bu sektörün içerisinde hizmet veriyorsunuz. Aslen de Gölcük doğumlusunuz.
Aslen de Bölcek doğumluyuz.
Bölcek doğumlu, Bergama doğumlusunuz. Şimdi ben babanız Hatem Bey'e dönmek istiyorum.
Bergama doğumluyuz.
Tekrar merhabalar.
Merhaba.
Hatem Bey, ben değerli izleyicilerimize biraz da sizi tanıtmak istiyorum.
Ben de oğlu, oğlumla beraber iki bin on yılında bu iş sektöre girdik. Beraber çalışıyoruz.
Aslında siz organik tarım da yapıyorsunuz aynı zamanda.
Evet, evet. Evet, küçük çapta da olsa yapıyoruz.
Küçük çaplı da olsa bölgenin özellikle kendine has o özel domateslerini,
Evet, domates, mısır, pamuk, yani böyle bu, bu ürünleri çalıştık.
mısır, pamuk gibi ürünleri son derece kaliteli bir şekilde yetiştiren bir çiftçi olarak da devam etmektesiniz.
Evet, yetiştirdik. Evet, evet. Devam et.
Şimdi Altan Bey, içinde bulunduğumuz mekan bildiğimiz kadarıyla iki bin on yılında kuruldu.
Evet.
Bu işletmenin toplam metrekaresi nedir? Kaç metrekarelik bir alanda bu hizmeti yürütmekteyiz?
iki bin metrekare kendi alanımız var. Dükkan alanımız var.
Kullanım alanımız iki bin metrekarelik bir alan.
Kullanım alanımız var.
Bu iki bin metrekarelik alanda ne gibi ürünlerle hizmet verirsiniz efendim?
Evet. Damlama sulama sistemleri, gübre, zirai ilaç, tarım alet ve makineleri ve hırdavat çeşitleri, yani çiftçiye lazım olacak malzemeler, çizme, testere, bunun gibi çiftçinin ihtiyacı olan bütün malzemelerin tamamına sahibiz şu anda.
Hı hı. Ürünleri. Şimdi sizler yapmış olduğumuz özel görüşmemizde bölgede aslında damlamayı, o teknolojiyi, o yeniliği siz özellikle yaydığınızı ve getirdiğinizi, birçok arkadaşımıza da bunu kullanması yönünde önderlik ettiğinizi söylemiştiniz.
Evet. Evet. Evet.
Bu devam da ediyor bölgeyle ilgili.
Tabii bizim bölgemiz aşağı yukarı bizim hitap ettiğimiz ova olarak, yani kapımızın önü diyebileceğimiz yer hemen hemen yüz elli bin dekar.
Hı hı. Hı hı.
Biz bu işe başladığımızda yüz elli bin dekarın sadece beş bin dekarı damlama yapıyordu. Şu anda yüz elli bin dekarın yüz bin dekarı damlama sulama sistemine geçmiş durumda. İnşallah daha da iyi olacak ve hem su tasarrufu hem işçi emek tasarrufu olarak çiftçiye ürün kalitesi ve maliyetin ucuzlaması, maliyetin düşmesi açısından da çiftçinin faydalanabileceğine inanıyoruz bu işte.
Hem de ürünün kalitesi açısından olumlu bir gelişme sağladı bu yaptıklarınız.
Evet.
Şimdi efendim size gelen değerli misafirleriniz, müşterileriniz size nerelerden talep çıkartırlar? Siz bu hizmeti hangi noktalara ulaştırırsınız?
Biz şu anda bütün çevre ilçelere, çevre köylere e, satış yapmaktayız.
Bergama'nın tamamı olmakla birlikte çevre ilçelere de
Bergama'nın tamamı ve Soma, Savaştepe, Balıkesir, e, burada Edremit, e, yani Altınova, Dikili, e, Aliağa,
Altınova, yaklaşık bölgenin tamamına bu hizmeti verebiliyorsunuz.
tamamına Kırkağaç, tamamına hizmet verebiliyoruz yani.
Şimdi böyle bir talep gelmesi durumunda değerli izleyicilerimizin içerisinden sizin bu ürünlerinizden e, istifade etmek isteyenler olacaktır. Size hangi numaralardan nasıl bir telefon bağlantısıyla ulaşabilirler?
Tabii ben telefon numaramızı vereyim.
Bizimle paylaşır mısınız lütfen?
sıfır iki yüz otuz iki altı yüz elli dört otuz üç otuz nolu telefondan veyahut e, sıfır beş yüz kırk bir altı yüz yetmiş yedi altmış yedi elli iki numaralı telefondan bize ulaşabilirler.
Böyle bir talep gelmesi durumunda siz bu ürünleri belki kargonun ulaşabileceği bütün noktalara gönderebilme imkanına sahipsiniz gördüğümüz kadarıyla.
Tabii tabii tabii. Tabii. Yani Türkiye'nin her yerine gönderebiliriz yani.
Şimdi efendim ben oldukça geniş bir ürün yelpazesiyle hareket ettiğinizi görüyorum. Bu ürünler alınırken genelde nerelerden alırsınız? Alırken nelere dikkat edersiniz efendim?
Valla biz aldığımız bütün ürünleri direkt fabrikasında almaya özen gösteriyoruz. Fabrikalarla da anlaşmalarımız çiftçiyi mağdur etmeyecek şekilde garantili ürünler, kaliteli ürünler satmaya çalışıyoruz. E, kimi malzemeleri yurt dışından getiriyoruz. Yani yurt dışından getiren aracılardan direkt alıyoruz.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Yani bizim adımıza yurt dışından getiriyorlar daha doğrusu, öyle söyleyeyim. Ve bu sayede çok ciddi bir kalite farkımız oluştu bu bölgede. Bunun sayesinde güzel bir...
Birinci elden almanın avantajı olarak da kullanıcılara daha e, maliyeti düşük durumda.
Tabii. Tabii tabii çok daha ucuza. Yani biz iki bin on yılında bu şirketi kurduğumuz zaman çiftçinin aldığı damlama borusunun fiyatı şu anda daha hala yüzde otuz düşük halde biz satışını yapmaktayız. Çiftçiyi yüzde kırk, yüzde elli kâra geçirdik bu işletmeyi kurduğumuzdan beri.
Hı hı. Şimdi efendim bu son derece başarılı çalışmalarınızla sektörün en iyilerinden biri oldunuz. Herkes tarafından bilinen, tanınan bir işletme ve işletmecisiniz. Evet. Ancak siz de biliyorsunuz ki bu sektörde yalnız değilsiniz. Sizin gibi hizmet veren ya da verdiğini iddia eden birçok firma bulunmakta. Sizi diğerlerinden ayıran nedir efendim? Herkes tarafından tercih edilme sebebi nedir bu işletmenin?
Öncelikle kalite birinci planda. Yani hem burada hizmet kalitesi var hem ürünün kalitesi var.
Hı hı.
İkinci, eğitimli olarak bu işi yapmak.
Hı hı.
Şimdi bu bölgede çoğu insan damlama sulama malzemelerini satar ama ticari olarak bakar. Biz bu işin eğitimini almış bir kadroyla, uzman bir kadroyla çalışıyoruz. Yanımızda ziraat mühendisi çalışıyor. İşte çiftçilerimize aynı zamanda danışmanlık hizmeti de vermeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Ben kendim de gübreleme ve sulama üzerine eğitim aldım. Tabii bunun da bir artısı var. Çiftçiler daha güvenerek, güvenerek geliyorlar.
Bilinçlendirme, yönlendirme açısından.
Biz de daha bilinçli olaya müdahale ediyoruz.
Hı hı.
Aynı şekilde yani bizim tercih edilmemizin en büyük sebebi budur. İkinci sebebi de biz zaten buralıyız. Bütün insanlar bizi tanıyor, ailemizi tanıyor, bize güveniyorlar.
Güvenilir olmanız, dürüst çalışmanız
Güvenilir olmak, dürüst çalışmamız ikinci se- sebep diyebiliriz yani.
sebep diyebilirsiniz. Dediğimiz gibi sektörün en iyilerinden birisiniz. Ben biraz da ileriye yönelik plan ve projelerinizden söz etmek istiyorum. Herhangi bir değişiklik var mı efendim?
Vallahi inşallah iki bin on beş yılı için daha geniş bir alanda, daha güzel bir binada hizmet vermeyi düşünüyoruz.
Daha çok insana hitap etmek, daha çok insana da istihdam sağlamak adına
Tabii inşallah, evet inşallah yani sponsor firmalarımız da bize destek verirse inşallah büyük bir çiftçi eğitim merkezi de kurmayı düşünüyoruz. Hatta bununla ilgili projelerimizi de gerekli yerlere sunduk. İnşallah kabul edilir.
biz de size bu yönde başarılar diliyoruz.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Şimdi Altan Bey bugüne kadar sizlerle çalışmış. Sizlerden alışveriş yapmış mutlak değerli izleyicilerimiz olacaktır. Onlara buradan son olarak vermek istediğiniz bir mesaj var mı lütfen?
Tabii. Öncelikle teşekkür ediyorum bizi tercih ettikleri için. Hepsine yani ne kadar teşekkür etsek azdır. Her zaman bekleriz. Kalitemizi, güler yüzümüzle bugüne kadar hepsini mutlu ettiğimize inanıyoruz ve mutlu edeceğimize inanıyoruz. Başka yerlerde de olan insanlar varsa, bu tip ihtiyaçları olan, tarımsal malzemeye ihtiyacı olan insanlar varsa onları da muhakkak iş yerimize bekleriz. Yardımcı olmaya çalışacağımıza.
Gerek ürünlerinize gerek tecrübelerinizle herkese yardımcı olmaya hazır olduğunuzu söylüyorsunuz.
Tabii tabii. Hazırız yani. Şu anda hazırız.
İzin verirseniz ben sizleri tanımayan değerli izleyicilerimize sizler adına küçük bir davette bulunmak istiyorum ben de.
Tabii.
Değerli izleyicilerimiz, Bergama Bölcek'ten sizlere seslendiğimizi söylemiştik. Gerçekten sektörün en iyilerinden biri. Bergama Organik Tarım Ürünleri. E, bu sektörde ihtiyaç olanların mutlak görmesi gereken gözde bir mekan olarak bizler de tavsiye ediyoruz. Gerek kaliteli geniş ürün yelpazesi, gerek kaliteli ticari anlayışlarıyla bu sektörde size hizmet vermek için beklenmektesiniz. Görülmesi gereken gözde bir mekan olarak bizler de size tavsiye ediyoruz. Zaten gelip tanışıldığında aslında fazla söze gerek kalmadığını anlayacaksınız. Efendim bize zaman ayırdığınız çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Çalışmanızın ve başarılarınızın devamını diliyorum.
Sağ olun. Sağ olun.
Hatem Bey, sizi, sizi yorduk.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun, sağ olun. Biz, biz teşekkür ederiz.
Size bundan sonraki yaşamınızda da mutluluklar, sağlıklar diliyoruz.
Sağ olun, sağ olun.
Hayırlı günleriniz olsun. Değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam edecek. İzmir Bergama'dan, Bölcek kasabasından sizlere seslendik ve sektörünün en iyilerinden biri Bergama Organik Tarım Ürünlerinden seslendik. Şimdi merkez stüdyolarımızdayız.